Hikayeye göre insanlık, gökyüzündeki Tanrı'ya ulaşmak ve Tanrı'nın da gökyüzünden yeryüzüne inebilmesi için bir kule yapmak ister. İnşaya başlayan insanları gören Tanrı bunu kendisine yapılan bir saygısızlık olarak görür ve kuleyi yıkar. İnsanların tek dil konuştuğu o dönemde Tanrı, insanların birlik içinde neler yapabileceklerini görmüştür. Bu birliği bozmak isteyen Tanrı, insanların birbiriyle anlaşamamaları için dillerini değiştirir. Bu olaydan sonra insanlar birlik olamaz. Evet, hikaye bu şekilde. Peki gerçeklik payı ne? Hikaye ne kadar doğru? Babil şehri ve kulesi bir efsane mi, yoksa bugün hala keşfedilmeyi bekleyen insanlığın ortak bir anısı mı? Babil Kulesi'nin inşa emrini veren kral kimdi? Tüm yönleriyle Babil'e ve Babil Kulesi'ne olan gizemli yolculuğumuza hoş geldiniz. Babil bugün Irak sınırları içerisinde Bağdat'ın yaklaşık doksan kilometre güneybatısında yer alır. Şehrin ismi Bab ve El kelimelerinin birleşiminden oluşur. Akad dilinde Babil, Tanrı kapısı anlamına gelir. Bab, kapı, El ise Rab, ilah anlamındadır. Şehir milattan önce iki binlerde kurulmuştur. Tam olarak kimler tarafından kurulduğu bugün hala bir gizem konusudur. Kendisinden Babil Kralı olarak bahseden ilk kişi Hammurabi kanunları ile tanınan Kral Hammurabi'nin babası Sin-Muballit'tir. Sin-Muballit sağlık sorunları sebebiyle tahtını oğlu Hammurabi'ye bırakana kadar Babil kentinin önemini artıracak işler yapmıştı. Kral Hammurabi döneminde ise Babil bir metropol haline gelmişti. Geçen zamanda Babil onu aralıklarla işgal eden hükümdarlarca defalarca kez yıkıldı. İkinci Nebukadnezzar'ın Babil Kulesi'ni tekrar inşa ettirdiği söylenir. Ayrıca burada bir ek bilgi de verelim. İkinci Nebukadnezzar, İştar Kapısı'nı inşa ettiren, Kudüs'ü fethedip Yahudileri esir eden ve efsanevi Babil'in asma bahçelerini yaptıran kraldır. Ancak hiçbir Mezopotamya metninde asma bahçelerle ilgili bir bilgi geçmemektedir. Asma bahçelerden bahseden ilk kaynak milattan önce ikinci yüzyıldan kalmadır. Tarihçi Herodot Babil'den bahsederken asma bahçelerden söz etmez. Aynı asma bahçeler gibi Babil Kulesi'nin de varlığı bir tartışma konusudur. Bilindiği üzere o dönemlerde insanlar zigurat denen tanrı tapınakları inşa edip oralarda tapınıyordu. Günümüzde kule denen yapının aslında bir zigurat olduğunu iddia eden tarihçiler vardır. Yine bazıları kulenin doksan metre genişlikte ve doksan metre yükseklikte olduğunu söylemektedir. Evet, bu hikayeye inananlar için bir hayal kırıklığı olabilir. Ancak ne gerçekliği ne de gerçek olmadığı kanıtlanamamıştır.
Kulenin kimler tarafından yapıldığı ve inşa emrini kimin verdiği ise hala bir gizemdir. İkinci Nebukadnezzar'ın tekrardan inşa ettirdiği kuleyi meşhur Kral Nimrod'un, yani bizim bildiğimiz adıyla Nemrud'un yaptırdığı söylenir. Peki kimdir bu Nimrod? Az önce Hammurabi'den bahsetmiştik. Hani şu meşhur kanunları olandan, Hammurabi kanunları. Kral Hammurabi'nin bu kanunları adalet tanrısı Şamaş'tan aldığı ve iki yüz seksen iki madde şeklinde yazdırdığı söylenir. Bugün bu stel Paris'te Louvre Müzesi'nde bulunmaktadır. Stelde Hammurabi'nin adalet ve güneş tanrısı Şamaş önünde durduğu görülmekte. Bir diğer iddiaya göre ise Hammurabi bu kanunları tanrı Şamaş'tan değil Marduk'tan almıştır. Marduk, Babil Panteonu'nun baş tanrısıdır ve Mezopotamya yaratılış destanı olarak bildiğimiz Enuma Eliş'te tanrıların en yücesi olarak anlatılmaktadır. Bazı inanışlara göre Nimrod, bahsettiğimiz tanrı Marduk'un bir avatarı veya tanrılaştırılmış bir şekli olarak görülmekte. Yani Hammurabi'nin kanunları aldığı kişi Nimrod'dur. Nimrod, Nuh peygamberin oğlu Ham'ın torunudur. Yani aslında peygamber soyundan gelen biridir. Ama peygamber soyundan gelmesine rağmen yaratıcıya isyan etmiştir. Ve bu isyanının başlangıcı olarak da kulenin inşa emrini vermiştir. Eski ahitte adı Eber olarak geçen Hud peygamber ile aynı zamanda yaşamış ve ona kulenin inşasına katılmasını söylemiştir. Kulenin inşasına katılmayı reddeden Hud peygambere ödül olarak yaratıcı kendi dilini muhafaza etmeyi vermiştir. Yani bugünkü İbranice'yi. Tabi bu arada Nemrut'tan bahsetmişken yine bir ek bilgi verelim. Nemrut Dağı'nda kalıntıları bulunan Komagene Krallığı'nda Nemrut adında bir kral bulunmaz. Bu sadece bir isim benzerliğidir. Gelelim kutsal kitaplara. Kur'an'da Babil Kulesi veya Nemrud'un bahsi geçmez. Bazı surelerde benzetme yapılmış ve bu benzetilenlerin Nemrut ve Babil Kulesi olduğu düşünülmüştür. Kasas suresi otuz sekizinci ayet. Bunun üzerine Firavun, ey ileri gelenler dedi. Ben sizin için benden başka ilah tanımıyorum. Bunun içindir ki ey Haman, benim için bir tuğla ocağını tutuştur ve bana öyle yüksek bir kule yap ki çıkıp Musa'nın tanrısını bir göreyim. Çünkü ben Musa'yı yalancılardan sanıyorum. Mü'min suresi otuz altı otuz yedinci ayet. Firavun alayla dedi ki, ey Haman, bana görkemli bir kule yap. Belki böylece amacımı gerçekleştirecek araçlara ulaşırım da Musa'nın ilahını görebilirim. Çünkü ben onun elçilik davasında yalancı olduğunu düşünüyorum. İşte böyle yaptığı kötülükler Firavun'a güzel göründü ve bu nedenle doğru yoldan alıkondu. Firavun'un tuzağı hüsrandan başka bir şeye yaramadı.
Bakara Suresi yüz ikinci ayet. Ve insanların Süleyman'ın yönetimi aleyhinde uydurmuş oldukları şeylerin peşine düştüler. Oysa Süleyman küfre düşmedi. Ama insanlara sihri ve Babil'deki Harut ve Marut adını taşıyan iki meleğe indirilen şeyleri öğreten şeytanlar küfre düştüler. Bu iki melek, biz ancak bir imtihan vesilesiyiz, sakın küfre düşme demeden kimseye bir şey öğretmiyorlardı. Onlar o iki melekten bir adamla karısının arasını açmada yararlanacakları şeyleri öğreniyorlardı. Allah'ın izni olmadan kimseye bir zarar dokunduramazlardı. Onlar aslında kendilerine zarar verecek ve bir yarar sağlamayacak şeyleri öğreniyorlardı. Onu satın alanların bundan dolayı ahirette bir nasip elde edemeyeceklerini biliyorlardı. Nefisleri karşılığında sattıkları şey ne kötüdür. Keşke bilselerdi. İncil ve Tevrat'ta ise Babil'den hoş bir dille bahsedilmez. Yaratılış, Yeremya, Daniel, Yeşaya ve Vahiy kitabında Babil'den genel olarak kötü bir günah şehri olarak bahsedilir ve Babil'in yıkılışı kutlanır. Yaratılış kitabı on birinci bölüm bir ve dokuzuncu ayetler arasında videonun ilk kısmında bahsettiğimiz meşhur hikaye anlatılır. Lakin inşa emrini veren Nimrod olarak bir anlatı yoktur. Babil Kulesi'ni Nimrod'un inşa ettirdiğini Yahudi ve Hristiyan gelenekleri söyler. Hikayenin başka bir versiyonu ise şöyledir. Yeni bir tufanla dünyayı tekrar boğmaya kalkarsa Tanrı'dan intikam alacağını söyleyen Nimrod, kuleyi Tanrı'ya ulaşmak için inşa ettirir. Bunu gören Tanrı kuleyi hemen yıkmaz. Onun yerine insanların dillerini karıştırır ki kargaşa çıkıp anlaşamasınlar. Şehrin isminin bu kargaşa kelimesinden türediğini iddia edenler de vardır. Zira Babil ismi Yaratılış kitabında geçmez. Bab-el kelimesi İbranice yazımında iki B harfi ve sonda bir L harfi ile yazılır. Bu kelime İbranice'de kargaşa anlamına gelir. Bu çeviri ve benzerlikten dolayı şehrin adının Babel yani Babil olarak kaldığı düşünülmektedir. Bazı okunuşlarda ise ortadaki B harfi V olarak da okunabilir. Nimrod'u kule inşasının emrini veren kral olarak gören efsanelerden birisi de Macarların büyülü geyik efsanesidir. Efsaneye göre dev Nimrod olarak bilinen kişi Macarların atasıdır. Kule Tanrı tarafından yıkılınca Nimrod eşiyle Evilat ülkesine göçmüş ve ikiz oğulları Hunor ve Magor burada doğmuştur. Bir gün ava çıkan ikizler alanlardan bir grubun orada hayvan otlattığını görür ve hayvanlarla beraber grubu kaçırır. Esirler arasında Alan prensi Dula'nın ikiz kızları da vardır. Kızlardan biriyle Hunor, diğeriyle de Magor evlenir ve böylece Hunlarla Macarların ilk kökeni oluşur. Macarların ve Hunların ok ve yay becerisi bu sebeple Nimrod'a atfedilir.
Peki Orta Doğu kaynaklı olmayan ve de Babil Kulesi efsanesine benzeyen hikayeler hiç mi yok? Tabii ki var. Orta Doğu'dan çok uzakta yine Babil Kulesi benzeri anlatılara rastlanır. Zambiya'nın Barotse halkı yaratıcı Nyambi'ye inanır. Nyambi dünyada karısıyla birlikte yaşamış ve her şeyi yaratmıştır. İnsanlar Tanrı'ya karşı hatalar yapar ve Nyambi dünyayı terk eder. İnsanlık pişman olur ve tanrılarıyla aralarını yeniden düzeltmek ister. Ona ulaşmak için gökyüzüne doğru büyük bir kule yaparlar. Ancak başarısız olurlar. Bu hikaye insanların Tanrı'ya ulaşmak için kule yapması ve başarısız olması yönüyle Babil Kulesi hikayesine çok benzer. Çeşitli şekillerde anlatılan bu mit ve efsaneler günümüzde hala ilgi çekmekte ve aydınlatılmayı beklemekte. Tarihçiler yıllardır kutsal kitap ve mitlerde adı geçen bu Nimrod ismiyle Mezopotamya metinlerinde adı geçen krallar arasında bağlantı bulmaya çalışsa da bir sonuç alamamışlardır. Nimrod ismi hiçbir Mezopotamya metninde geçmediği için tarihin bu efsanevi hikayeleri hala aydınlatılmayı beklemektedir. Bazı tarihçiler Babil Kulesi'nin ikinci Nebukadnezzar'ın tekrardan inşa ettirdiği kule olduğunu iddia etmekte, bu kanı genel olarak kabul görmektedir. Yani efsanenin bir kısmı doğrudur, bir kısmı ise halen bir efsane olarak kalmıştır. Video hoşunuza gittiyse beğenerek, yorum yaparak ve abone olarak destek olabilirsiniz.